Nereye gidiyorsun bakayım?
Ne yapıyorsun?
Sana boya sürmem lazım. Tamam mı?
Nasıl?
İşte böyle. Seni seviyorum.
Öyle mi? Ne kadar?
Hmm, bu kadar.
Öyle mi? Mutlu holiler.
Asta bekle. Yapma.
Hanımım herkesin içmesini söyledi.
Ah, harika. Ah, şonto, şonto.
Hey, şortu.
Ee,
Bu ne içeceği?
bilmem. Ama hanımım herkese ikram etmemi söyledi.
Hmm, çok iyi.
Hmm.
Gerçekten iyiymiş.
Bir tane daha içelim.
Hmm, daha büyük bir bardak olsun.
Senden kaç tane var?
Buyurun efendim.
Nedir bu?
Hanımım herkes içsin dedi.
Çok güzel.
Efendim, bir tane daha alsanız ne dersiniz? Efendim, bir içecek alın.
Karım nerede söyler misin lütfen? Ona boya süreceğim de.
Efendim, ben sizin öğrencinizim. Nasıl yapılacağını biliyorum. İşte tam orada duruyor.
Mutlu holiler Bayan Sapna.
Teşekkür ederim.
Mutlu holiler.
Asta! Asta! Asta!
Ben Sapna değilim. Purnima'yım.
As...
Asta. Asta dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
No?
Ben Sapna'yım. Unuttun mu?
Asta rüya demek biliyorsun değil mi? İyi de sen rüyaysa nasıl gerçek oluyorsun? Bırak da sana dokunayım.
Sessiz ol. Ne yapıyorsun?
Bak beni dinle.
Biri görecek.
Sen e, sen Sapna değilsin. Sen benim dırdırcı karım Asta'sın. Doğru mu? Asta. Asta nereye gidiyorsun?
Shlok delirdi. Ne oldu acaba?
Şimdi bunun içinde ne varsa gayet...
Aa!
Aa!
Affedersiniz efendim. Siz iyi misiniz?
Sapna?
Evet.
<laughs> Sen Sapna'sın değil mi? Yoksa sadece bir rüya mısın? <laughs>
Asta.
Olamaz. Herkes sarhoş olmuş.
Sapna? <laughs> Sanırım bir rüya gördüm. <laughs>
Asta.
Boya istiyorsun değil mi? Tamam. Hadi içeri gidip oynayalım, olur mu?
Neden içeri?
Hadi.
Ah, oh, hey, bu çok acıttı. Kör müsün sen? Balu, burada ne yapıyorsun? Hemen gidip çocuklarla ilgilen.
Tamam ama biraz önce o...
Efendim eşiniz, eşiniz nerede?
Doğru ya. Nerede? Tam buradaydı. Nereye kayboldu?
Evet, gitmiş.
Ah, biraz önce buradaydı.
Bekleyin, bekleyin siz. Aa, gördüm onu işte orada, tamam mı? Hadi, hadi yanına gidin.
Ah, oraya ne zaman gitti?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.